Selamun aleyküm. Bir baktım kızılcıklar olmuş. Hemen 600 gram kadar aldım. Yıkadım güzelce. Ve bir tencerenin içerisine aktardım. Üzerine 1 su bardağı şeker, 2 çubuk tarçın, 5 adet karanfil ve toplam 2,5 litre kaynar su, 3-4 halka kadar da limon dilimi bırakarak gideceğim ocağın başına. Ocağın altını yakacağım. Biraz karıştırayım. Kapağını aralıyorum. Yani tam kapatmıyorum. Kaynamaya başlayınca bir tık daha altını kısarak iyicene kırmızı suyunu vermesini sağlıyorum. Bak rengi iyicene suyuna verdi, gördün mü? Bir saatlik bir zaman dilimi sonrasında artık altını kapattım ve bir kevgir yardımıyla şerbetin suyunu süzdürüyorum. Altındaki kap buna uygun değil galiba, habire düşüp duruyor. Ama ben suyunu çıkarttım. Kokusu böyle mayhoş, ekşi ve tatlı. Rengin güzelliği çok iyi. Şimdi posasını iyicene bastırayım, bastırayım, bastırayım. Bütün vitaminini, minerallerini aldığımı düşünüyorum. Siz de bana katılıyor musunuz? Lütfen katılın. Valla alta pütürcükler, posalar düşürdüm. Küçük kevgirimle ziyan olmasın, onu da alacağım. Valla ben bunu en çok kendim için yapıyorum. Çünkü kızılcığın neydi onu, cilde, saça, ondan sinir sistemine vesaire birçok şeye inanılmaz faydası var. Bunlar da benim şerbet bardaklarım. Soğuduktan sonra servis ediyorum ama daha soğuk olduğu için, yani olsun diye buzla beraber servis ediyorum. İşte böyle bir renk. Lezzetini sen tahmin et artık.